Herkese merhaba arkadaşlar, Dümenden Parfüm kanalına hoş geldiniz. Bugün normalde Alperen abiyle beraber videolar çekecektik. Lakin kendisinin birkaç iş çıktığı için arabayla gitmesi gerekti dükkana. Onu ben elveda ettim. Yanıma bugün Berhan'ı aldım. Aslında Berhan kameramanımız, kamera arkasındaki kahramanımız. Onu bugün kamera önüne aldık. Birkaç dümenden çekim yapacağız. Hoş geldin Berhan tekrardan.
Hoş bulduk Sait.
Kameralar önüne geldin.
Aa.
Kameralar arkasındaydım bunca zaman. Seninle şimdi dümenden bir L'immensite incelemesi yapacağız. L'Immensite'i bu kanalda çok kez inceledik arkadaşlar ama biliyorsunuz ki Kadir abinin de benim de çok sevdiğim, defaatle övdüğümüz, sürekli kokladığımız bir parfüm Louis Vuitton L'Immensite. Berhan, sen Louis Vuitton'u seviyorsun marka olarak.
Of, bayılırım var ya.
Değil mi? Çok seviyorsun sen marka olarak.
Koleksiyonum var evde.
Bak bak bak, pozlara bak. Kendisi parfümden ziyade kıyafet olarak da hani moda olarak da çok takip ediyor. Şimdi seninle o zaman bir incelemesini yapalım. Bileğini rica edeyim senin o zaman. Bileğini bir fıslatalım seni şöyle. Uzba iki tane fıslattım senin için. Şöyle bir iyice yaydı. Maşallah. Nasıl?
Cennet bahçesinde gibi hissediyorum kendimi.
Yok artık. Cennet bahçesi diyorsun. Bilmeyenler için cennet bahçesi ayrı parfümümüzdür bu arada.
Yanımda huriler.
Baharatlı sanki biraz.
Ah.
<laughs> Biraz baharatlı bir koku. Oryantal bir koku biraz.
Evet, evet.
Hani şöyle derler genelde parfüm için. Biraz daha böyle janti erkekler, böyle klas erkeklerin sıktığı.
Böyle elit.
Değil mi? Böyle elit bir havası var. Cidden Louis Vuitton'a yakışır elit bir havalarda.
Ha.
Böyle güzel bir yaz sabah akşam fark etmek için kullanılabilen ferahlatıcı bir parfüm. Ben tekrar koklayayım şöyle bir. Kesinlikle kendi klasmanı için bu ferah, baharatlı, oryantal, böyle oynayan parfümler için hoş bir koku. Eğer diyorsanız ki benim götüm başım ayrı oynuyor, ben yerimde duramıyorum bu yaz havalarında. Sizin için ben bu Oriental L'immensite Louis Vuitton'dan kesinlikle öneriyorum. Peki sen bunu karşı cinste koklamak ister misin? Bunda unisex diyenler var Berhan. Karşı cinste koklar mısın sen bunu?
Bence bu erkek kokusudur.
Erkektir.
Evet.
Arkadaşlar.
Benim görüşüm bu.
Hanımefendilere ne yazık ki tercih etmiyoruz. Unisex diye pazarlıyorlar lakin bu tam bir klas erkek kokusu. Louis Vuitton L'Immensite. O zaman son olarak Berhan, senin bu kokuya 10 üzerinden puanın kaç?
Yeah, this is big brain time.
Şöyle bir değerlendir. Kalıcılık, koku, yayılım falan. Performansı genel olarak ne denir buna?
9 veririm.
Çok düşüncelisin ama 9 dedim. Ben L'Immensite 8,5 veririm arkadaşlar. L'Immensite'le ilgili sevmediğim tek şey, ben daha ziyade tatlı parfümler seviyorum. L'Immensite pek tatlı değil. Daha ziyade baharatlı. Benim açımdan tek eksisi budur. Onun dışında 4 dörtlük all time favorite, muazzam bir yaz parfümü. Bir sonraki
Eve gidince bundan 5 tane alacağım, biliyor musun?
Vallahi Berhan stok da yapacakmış.
Aynen. Stok yapacağım.
Ben size daha ne söyleyeyim. 100 100 100 stok yapacak Berhan. Size de hepinize tavsiye ediyorum. Kapat ama.